Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için ÖzBerk çiftinin romantik paylaşımlarından, güzel karelerinden, çok özel görüntülerinden yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Emeğe saygı olarak hazırladığım videolara destek gösterip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın ve yepyeni paylaşımlardan, en özel görüntülerden yepyeni videolar izlemeye devam edin. Dizi Fragmanları kanalımı izlemede kalın. Yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar.